Türkiye Cimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen, "İbrahim daha 20 yaşında. 2016'dan sonraki süreçte Avrupa ve dünya şampiyonalarından olimpiyatlara kadar her müsabakada altın madalya kazanacağını ümit ediyorum" dedi. Türkiye Cimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen, halka finalinin katılımcıların listesinin olimpiyat düzeyinde olması sebebiyle önemli bir müsabaka olduğunu belirterek, "Sadece Brezilyalı bir sporcu yoktu. Tamamı olimpiyat ve dünya şampiyonalarında finalist olmuş isimlerdi. İbrahim daha 20 yaşında. 2016'dan sonraki süreçte Avrupa ve dünya şampiyonalarından olimpiyatlara kadar her müsabakada altın madalya kazanacağını ümit ediyorum. Çok iyi ilerliyor. İbrahim, Akdeniz Oyunları ve Gençlik Olimpiyatlarında gösterdiği performansla bugünlere geleceğinin sinyalini vermişti" değerlendirmesini yaptı. Çelen, oyunlarda mücadele eden artistik jimnastik milli takımı sporcularının başarılı performanslar sergilediğine işaret ederek, "ALDIĞIMIZ madalyaya sevindiğimiz kadar kaçırdıklarımıza da üzülüyoruz. Bugün Ferhat da madalya kazanabilirdi. Tutya Yılmaz'ın ve Ferhat Arıcan'ın bireysel finale kalması önemli başarılar. Bunlar olimpiyatlarda kota alacağımızın sinyalini veriyor" dedi.